Hepinize merhaba. Bugün bu sürpriz yumurtayı açacağız. Bu video birazcık kısa olacak ama o yüzden sizden özür dilerim. Ee, hadi o zaman başlayalım. Nereden açılacak? Kamerayı şöyle yan tutacağım. Tamam. Şimdi. Çok heyecanlıyım, o yüzden hemen açmaya çalışıyorum. Bugün miniş videosu çekmedim. Belki yarın okuldan gelince yapabilirim. Ee, aklıma geldi. Ee, tatiller bitti. Acaba tatillerde ne yaptınız? Tabii ödev yaptınız arkadaşlar. Biz de ödev yaptım. Ee, o yüzden tatilim güzel geçti yani. Gezdim, dolaştım işte. Arkadaşımın evine gittim. İşte arkadaşım dedi bana şöyle e, çek dedi. Bu video, miniş videosu çek dedi. Ben de çekemedim arkadaşlar maalesef. O yüzden şimdi arkadaşlar ben makas getireceğim. Geldim, dev makasımı getirdim. İnşallah elimi kesmem. Yes, açtım. Birazcık elimi kestim herhalde. Ay, açıldı. Neyse şunu çıkartayım da. Tamam. Aa! <laughs> Bu çıktı. Aa, çok güzel. Aha, bakın. Çok komik. Ben çok sevdim bunu. Şimdi içinden şöyle bir şey çıktı. otuz dört numaraymış bu. Ne çıkıyor mu bu? Evet. Bakın hem panda, e, hem panda hem sincap. Bakın sincap oldu şimdi. Aha. Hı, bakın. Böyle. Evet, oyuncağım da bu şekilde. Çok güzel arkadaşlar. Şimdi buraları kaldırayım ben. Kartı da dursun. Kendisi de dursun.
Evet arkadaşlar, bu videonun devamını gelmesini istiyorsanız like ve like ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar sizleri. Öpüyorum. İyi okullar, yani iyi tatiller ve iyi okullar. Yarın okullar başlıyor.